Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün Farming Simulator 2015'te yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine 3 tane mod buldum. 3 tane mod var elimde. Onları inceleyeceğiz beraber. Umarım beğenirsiniz. Normalde hep böyle şey modlar inceleriz yani. Hep böyle şey daha böyle şimdi oyun simülasyon oyunu ya, daha böyle gerçekçi, daha böyle şey modlarla gelirdim size. Hep böyle gerçekçi modlarla gelirdim size, yani oyunun olduğu gibi oyuna lazım olan modlarla geliyordum, yani böyle kaliteli şey, gerçekçi güzel modlarla geliyordum size. Bugün de dedim yani bize biraz değişiklik yapayım. Bugün bir tane traktör modu inceleyeceğiz. Traktör modu tanıtacağım size. Umarım beğenirsiniz onu. Onun dışında iki tane normalde yapmadığım, normalde hiç, neredeyse, evet, normalde hiç incelemediğim mod inceleyeceğiz iki tane de. Onlar da yani böyle sadece zevk için olan modlar. Yani Farming Simulator'da yani indir böyle sadece zevk için böyle boş bir map'te başlayıp sadece böyle gezineceğiniz falan tarzında işte öyle zevk modları inceleyeceğiz iki tane. Şimdi çok konuştum. Şu şey HUD mu diyor buna? HUD deniyor sanırım. HUD diye geçiyor sanırım şeyde de. Gerçek şeyin o ne anlama geldiğini bilmiyorum. Neyse. Şimdi ilk modumuz şu. İlk traktör modumuz şu. Biraz şöyle baktım, bana hep böyle Amerikan kamyonu andırıyor. Bilmiyorum ama bu kamyon değil. Kesinlikle kamyon değil. Bu bir traktör. Gördüğünüz gibi şu arkasına baktığınızda anlayacaksınız. Ve hatta şey traktör sanırım. Ne yazıyor orada? Kirovets. Evet. Rus traktörü bu. Yani yanlış bilmiyorsam Kirovets bir Rus markası. Muhtemelen bu yanlış olamaz bu bilgi. Ben doğru biliyorum bunu. Kirovets Rus markası. Bu da bir Rus traktörü. Ama çok böyle önden baktığınızda arkasına bakmazsanız yani direkt yani işte büyük teker konulmuş bir Amerikan kamyonuna benziyor yani. Bildiğiniz Amerikan kamyonu, sadece tekerlerine büyük teker koymuş takmışlar, o kadar. Ama bu bir traktör ve bayağı güçlü de bir traktör. Bir saniye şöyle geçelim. 22.000, 23 binlik bir fiyatı var. Kirovets Magnum M560 550 beygir gücünde. Bayağı güçlü demiştim size, bayağı güçlü bir traktör. Şu an tamam. Kirovets Magnum M500 demiş, 506 demiştim. 550 beygir gücünde işte dediğim gibi. Bayağı güçlü bir makine bu. Bunun çift teker şeyi de var. Şuradan satın alabiliyorsunuz. Çift teker opsiyonu da var. Şimdi hiçbir özelliği yok yani böyle dışarıdan yapabileceğimiz bir özelliği falan yok sanırım. Var mı?
Yok, evet. Dışarıdan yapabileceğimiz bir özelliği falan yok. İçeriden yapabileceğimiz bir özelliği yok. Önüne sadece şu benim dikkatimi çekti. İçinde biriniz fark edeceksiniz. Direksiyon Renault direksiyonu nedense, yani bilmiyorum neden ama Renault direksiyonu koymuşlar. Herhalde bu makine eski olduğundan insanlar bunun işte direksiyonu bozuldu, işte bozuldu, kırıldı, ne bileyim. Atıp işte başka araba direksiyonu falan koyuyorlar herhalde, emin değilim. Şurada zaten Renault emblemi var sanırım. Renault emblemi mi? Şurada yanlış görmüyorsam orada karanlık biraz. Renault emblemi görüyorum orada. Burada da bir Renault direksiyonu var. Ki bana gerçekten bir yani şey Renault direksiyonuna benziyor. Yani Renault arabaların şeyine benziyor, direksiyonuna benziyor yanlış bilmiyorsam. Şurada sanırım vodka mı var orada? Bana vodka'ya benziyor ama bilmiyorum. Kitap da olabilir. Ne o? Bir şey var orada şurada. Ama bilmiyorum onun ne olduğunu. Yani traktör böyle arkadaşlar. Traktörün hiçbir yani başka özelliği yok. Sadece şu çift teker koyacağım ama dış görünüş olarak çok güzel bir traktör. Güçlü de bir traktör. Yani böyle nasıl desem, seksi diyelim hadi. Bir şeyler arıyorsanız yani böyle şeyiniz için, çiftliğiniz için. Bu çok güzel bir şey olabilir sizin için. Bugün bir mod olabilir sizin için. <clears throat> Çok gerçekçi çalışan bir süspansiyonu var. Şöyle farları da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve gerçekçi çalışan bir süspansiyon var. Tabii benim en sevdiğim şey. Gerçekçi çalışan bir süspansiyon. Şurada, şu an burada da pek gösteremeyeceğim onu muhtemelen. Yani şuradan şu an biraz gördüğünüz belki. Pek göstermeyeceğim. Test map'inde başlamadım da neyse. Test map'inde başlamadığımın test map'ine girmediğimin de nedenini şimdi birazdan göreceksiniz. Çift teker de olabiliyor gördüğünüz gibi. Ki çift teker bence daha seksi duruyor. Bu çok şey gibi duruyor böyle. Pincher mi deniyor ona? Pincher deniyor sanırım. Ben bilmiyorum. Bir tane şey bir Türk şeyler var ya böyle köpekler oluyor yani bir küçük minnacık böyle şey. Çok havlar ama ısırmaz hani. Bir tane pincher miydi onun adı? Öyle bir şeydi sanırım, emin değilim. Tam onlara benzemiyorum böyle. Çok güçlü böyle 506 550 beygir gücünde ama öyle minik çift tekerli böyle çift teker, evet, teker. Çift tekerli böyle çok minik böyle canavar gibi bir şey. En azından bana öyle, ben öyle canlandırıyorum bunu kendi kafamda. Sizin hayal gücünüz bilmiyorum nasıl çalışıyor ama ben böyle görüyorum bunu. Küçük böyle minik canavar bir pinçer gibi. Çok güzel yani bence, çok şey böyle sempatik minik bir şey traktör. Aslında minik değil ama dış görünüşü minik. Şimdi şu şeylerin tekerleri de bırakalım. Tamam.
Şey bakalım sadece şu PTO çalışıyor mu? Onu da şöyle direkt şundan anlayacağız. Zaten önüne bunun bir şey takamıyorsunuz sanırım. Sadece remork takabiliyor musunuz? Yok, remork takamıyorsunuz önüne. Şey, yani önüne bunu hiçbir şey takamıyorsunuz. Sadece ağırlık da takamıyorsunuz. Sadece arkasına şey takabiliyorsunuz. Ve gerçekçi. Yani bunda da şu diğer Kirovets şey olan K701 olan traktörde gibi şöyle bir şu aparat geliyor. Aynı marka onlar. Şu aparat geliyor ve PTO'su bayağı uzun ama yine de çalışıyor yani gördüğünüz gibi hata yok PTO grafiğinde, texture'ında falan. Güzel, yani PTO yerinde falan. İyi. Güzel. Şimdi bu traktörü dediğim gibi farları çalışıyor. Bir saniye. Farları çalışıyor gördüğünüz gibi. Bunlar işte normal farlar. Sonra arka farlar. Sonra bir de aslında sadece ön farlar çakılıyor ama bütün farlar. Önden bütün farlar çakılıyor. Çakılıyor ne? Açılıyor. Açmak kapağı açılıyor. İşte böyle bu traktör. Şimdi diğer modumuza geçebiliriz. Evet, diğer modumuz şu. Zevk modu. Rally şeyine, rally'den fırlamış bir şey. Dirt Rally oyunundan <laughs> fırlamış gibi. Her ne kadar hiç Dirt Rally oyunu <laughs> oynamamış olsam da bayağı videosunu falan izlemiştim. Bayağı da oynamak istiyorum ama şu an bende yok oyun. Neyse, o ayrı bir konu. Şimdi oralara girmeyelim. Çok güzel bir mod arkadaşlar bu. Gerçekten ben çok beğendim. Yani dış texture'ları çok iyi. Dış yani grafiği çok iyi. Ama içi yani çok kötü dizayn edilmiş diyebilirim. Ama bu yani şey etmez zaten zevk için bunu kimse yani zaten bunu şöyle göstereceğim. Fiyat da 0 bu Ford'un. Bir de şu BMW i8 var. Bu da 126.000 euro bir fiyat var ve 362 beygir gücünde diyor ama bu elektrikli bu şey. Bunda motor, herhangi bir motor yok sanırım. Yanlış bilmiyorsam bu sadece düz elektrikli bir araba. Şöyle, onda dış görünüşü bayağı. Bu modu seçmemin arkadaşlar tek sebebi şu. Yani dışı da içi de çok güzel tasarlanmış, çok güzel yapılmış. Yani gerçekten yani çok güzel değil mi lan? Şuna bir bakın sadece şuna bir bakın sadece yani. Arabanın zaten kendisi zaten çok güzel de benim dikkatimi daha çok çekti yani şu olay yani. Kim yaptıysa adam yani gerçekten uğraşmış yani. Ben modu görmüştüm, indirmemiştim. Şu an indirdim. Baktım dedim ben bu videosunu çekerim. Çünkü yani çok güzel tasarlanmış. Yani adam bayağı uğraşmış yani belli yani. Baksanıza. Yani bir bakın sadece. Yani böyle küçük minik hatalar var. Hata da demeyeyim de böyle şeyler var. Bazılarınızın hoşuna gitmeyeceği bir şeyler var da yani. Adamın yani uğraştığı belli oluyor ya baktığında yani. Baksana herhangi bir o kadar güzel dizayn edilmiş ki yani. Farın oradaki bu delik, ben gerçek araba zaten olduğunu bilmiyordum. Adam oyuna bile onu yani tasarlamış şurasını, baksana. Abi çok iyi ya. Ben çok sevdim bunu.
Şöyle içine binelim. Şöyle. İçi de yani gördüğünüz gibi bayağı yani güzel tasarlanmış. Yani bu kadar içi iyi yani interior'u, interior mu deniyor? Ne deniyor? Interior sanırım, evet. İçi güzel, bu kadar güzel dizayn edilmiş, bu kadar güzel grafiklerle, bu kadar güzel texture'larla yapılmış bir araba görmemiştim. Yani mod görmemiştim. O çok güzel ya. Baksana yani şuranın koltukların o şeyleri böyle yani o kadar kaliteli ki yani yapılmış. Değil mi? Şu an çok övdüğüm modu ama yani öyle yani 129 kilometre gidiyor saatte maksimum. Ve bunu yani şey gaz verdiğinde yani biraz yolda tutmak yani kontrol etmek zor ama yani sırf şunu böyle bir köşeye koyup böyle bakmak için bile yani arabadan inip sadece bakmak için bile yani bile bu araba alınabilir. Yani bu modu indirilebilir bence. İndirilebilir bir mod bence. Tamam, konuşabildim. Çünkü yani çok güzel bir mod ya. Çok güzel tasarlanmış adam yani yapmış. Ve farlarını da görelim. İlk önce şu tek farlar, sonra çift farlar açılıyor. Gördüğünüz gibi. Şeyler var mı? Şeyler bunda çalışmıyor. Şeyler ne deniyor ona? Yani sağ sapacağınız zaman işte sağ şey sağısınız ya. Ne onun ya? Unuttum şimdi. Hani şu sağa sapacaksanız şey yani onu sağlasınız ve sağ taraftan o ışık yanıp söner böyle. Neydi onun ismi? Uyarı ışığıydı. Uyarı değil. Neydi o? Neyse unuttum onun ismini şimdi. De anladınız siz beni muhtemelen. Kontrol etmem bayağı zor ama gördüğünüz gibi 129 yani 130 kilometreye yetişir. Şu an bayır biraz o yüzden ama şey yerlerde 130 kilometreye yetişir bu çok rahat. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı. Bayağı <laughs> oha. Oha. Yani bayağı şey araba. Mod. Daha doğrusu araba ne var? Mod. Mod. Araba değil, mod. Ben modu tanıtıyorum, arabayı değil ki mod tanıtıyorum ya. Tamam neyse. Arabayı BMW tanıtacak. Şimdi gerçekten gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şey var arkadaşlar. Şimdi şuna geçelim. Şunu göstereyim ve videoyu direkt bitireceğim. Bunu kısaca göstereceğim. Bu da çok güzel bir şey. Bu da minik bir canavar böyle bildiğiniz. Bu modu size indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten modelin linki aşağıda olacak. Bu sadece yani diğerlerini indirmezseniz sadece bunu indirin bakın. Bu modu indirin lütfen bak. Bakın yani çünkü bu çok güzel bir şey. Yani böyle zevk için çok şey böyle yani Kenny S diyecektim yani. CS'ye gitti kafam yine. Ken Block bildiğiniz yani bunu indirdiğinizde böyle size Ken Block'muşsunuz gibi bir hissiyat veriyor. Arabanın yani araba o kadar güçlü ki yani bakın şimdi duracağım. Arabanın kalkışında önü kalkıyor bize. Kenny S diyecektim ya. Of, Kenny S nereden geldi aklıma ya. Ken Block gibi bildiğiniz yani Ken Block'un o arabası gibi direkt önünü böyle önü kalkarak Kalkış yapıyor araba gördüğünüz gibi. Ve yani patinaj çekerek kalkış yapıyor her zaman. Bu da benim yani bayağı hoşuma gitti. Tam yani Ken Block'un arabası gibi. Size böyle Ken Block'muşsunuz hissiyatı veriyor gerçekten. Yani ne kadar yani sadece yani içi kötü dizayn edilmiş, zaten içinden de sürmezsiniz o muhtemelen, içinden bir zaten keyfi çıkmıyor. <clears throat> Bunu dışarıdan süreceksiniz veya şu şeyden sürebilirsiniz, şu görüş açısından veya bu görüş açısı iyi değil ya. Şu görüş açısı çok iyi. Şu drift atmak için ve şu görüş açısı iyi. Normal olan. Bu araba çok iyi arkadaşlar. Bu arabanın bir de bir sesi var. Yani o kadar kaliteli bir ses değil ama adam yani çok güzel bir ses koymuş. Yani gerçekten bir rally arabası işte sesi koymuş yani. Böyle rally'den fırlamış gibi araba gerçekten. Sesini adam yapmış yani sesini de. Nasıl kaydettiyse o sesi artık bilmiyorum. Belki de hazır bir yerden buldu. Ama çok güzel sesi, çok yani çok kaliteli bir ses değil ama gerçekten yani bir rally arabası sesi var bu modda da. Çok güzel bir mod. Ben çok sevdim bunu. Çalışan çok güzel bir süspansiyon da var zaten. Patinaj çekerek kalkış yapıyor falan. Çok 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 çılgın bir araba bu. Zevk için yani böyle sadece canınız sıkıldığında falan böyle girip bir 5-10 dakika oynayıp çıkmak istiyorsanız bu modu indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Bu da 120-118 kilometre gidiyormuş maksimum saatte. Yani bayağı hızlı bu da. 118 yapacak mı? Evet, 115 gidiyor şu an ama biraz bayır burası. Normal yani yerde yani 118 kilometre rahat bir şekilde yetişir bu araba. Evet arkadaşlar, bugünün bu kadardı. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen o like tuşuna, bu tuşa basın. Çünkü yani ne bileyim işte insan böyle birinin yüklediği videoyu birinin beğendiğini görünce insan böyle daha şey oluyor, ne bileyim. Bilmiyorum yani insan sevildiğini hissediyor derken yani çılgın şeyler tabii aklınıza getirmeyin. De burada demek istediğim şu, benim yani gerçekten yaptığım yani emek verdiğim bu videolara bu yapmak ne yani çok basit görünebilir ama yani gerçekten benim bayağı zamanımı alıyor bunlar. Bilmiyorum yani ama yani bir video en az bir 3 saatim falan alıyor yani çok rahat. Bazen daha fazla. Yani en kısa video 2 saatimi alıyor. 2,5-2 saatimi alıyor en kısa video bile. Yani o da çok yani çok kısa yani bir 5 dakikalık böyle çok edit falan böyle şey editte zaten pek fazla edit yapmıyorum da çok şey gerektirmeyen bir video ise yani 2 saatimi alıyor. Yani daha büyük videolar 4 saatime falan 4 saate çıkabiliyor. Bazen yani yeni şeyler denediğim oluyor yani yeni şeyler deniyorum bazen, o zaman yani 6 saatte böyle çıkabiliyor yani bir video. O yüzden yani bayağı yani Emek var burada, yani emek, bayağı emek harcıyorum burada. Zaman harcıyorum. O yüzden videoları beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike tuşuna basabilirsiniz ama sizden tek isteğim var. O dislike tuşuna basarsanız lütfen yorumlara bana videoda neyi beğenmediğinizi yazın ki ben de yani o yanlışlarımı düzeltebileyim. Yani ne bileyim işte yanlışlarımı düzelteyim de yani size daha kaliteli, daha güzel videolar sunabileyim. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu video bu kadardı. Arabayı da ters çevirdik, neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.